Hakemin de gözler.
Yunus Yıldırım.
Maç bitiyor. Maç bitiyor. Fenerbahçeliler seviniyor.
Biz zaten hayatta iki şeyden çekiyoruz. Bir Mahmut Hoca, bir de Trabzonspor.
Fener yaramı ye Fener, yaramı ye Fener, yaramı ye Fener, yaramı ye Fener, yaramı.
Eren.
Dur. En büyük Fener, şampiyon Fener, güldürmeyin ulan ipneler.
Şey söylesene.
Bir daha bağır.
En büyük Beşiktaş.
Aferin lan.
En büyük Beşiktaş.
Koçum benim.
En büyük Beşiktaş.
En büyük kim?
En büyük Beşiktaş. Siktir lan, siktir.
Bak bir tane daha aferin. Aferin, aferin.
Aferin lan.
Evet, net bilgi Bursa'nın iki bir kazandığı yönünde ama sahanın içi ana baba günü oldu sevgili izleyiciler.